Galip ayrılmıştı ve hava atışıyla beraber karşılaşma başladı.
Manisa Büyükşehir Belediyespor Basketbol takımı Türkiye Basketbol Ligi 6.
Mamak Belediyesi'nin 1990 doğumlu Yalovaspor'dan transfer edilmişti ve
hafta karşılaşmasında Mamak Belediyespor'a konuk oldu. Maçı basketbol şube sorumlusu Bora Çaylan ve yönetim kurulu üyeleri de takip etti.
Murat, Fatih çembere baktı. Şimdi Murat'a indirdi.
Mücadelede ilk periyot 23-15'lik skorla Mamak Belediyespor'un üstünlüğüyle geçildi.
Murat bir reverse hareketi, ardından cipletini bir an için kaybetti. Geriye çekilerek atışı taşımayı başardı.
İkinci periyotta skor ve oyun üstünlüğünü ele geçiren Yeşil Beyazlı Manisa ekibi farkı eritti ve soyunma odasına 47-45'lik skorla gidildi.
Faik Can Ekçi bu Manisa Büyükşehir Belediyespor'lu o da 2004'lü Fatih Williamson. Fatih topu dolaştırdı bu pozisyonda. Sonrasında ise Williamson'a indirdi ve
Maçın ikinci yarısında üstün olan Manisa Büyükşehir Belediyespor basketbol takımı skor üstünlüğünü ele geçirse de Mamak Belediyespor son saniyede öne geçmeyi başardı.
Fatih Cantitiz, Deontay Watkins üçlü 9.8 sayı, 7.2 rebound, 5 maç sonundaki ortalamaları Williams şimdi doldu işaret edildi.
Deontay Watkins'in son saniyelerde potu altından bulduğu isabetle skor 85-85'e geldi ve maç uzatmaya gitti.
Evet. Şimdi Watkins 3 saniye, 2 saniye Watkins çembere gitti.
Uzatmalarda ilk dakikalarda bulunan sayılarla öne geçilse de Manisa ekibi yaptığı basit hatalar sonucu mücadeleden 102-99 mağlup ayrıldı.
Temas aldı. Şimdi Koray fake'in ardından bir faul bekledi. Melih karşısında kalmıştı. Fatih geriye çekilerek 3 sayı ve atışı.
Takımda Deontay Watkins 23 sayı, 6 asist, 4 rebound ve 4 top çalma istatiğine ulaştı.
Sercan Topçu yine çembere baktı. Çok uzaklardan.
Sercan Topçu 15, Ali Tuncer 13, Murat Kozan 11 ve Fatih Can Titiz 10 sayısıyla çift haneli skor üreten diğer oyuncular oldu.
Will Komençi tek el smaç. İsabetli. Sercan Topçu Koray'a indirdi.
Karşılaşmada süre alan tüm oyuncular skora katkı verdi.
Koray'ın ekstra pası pota altına bir ve Manisa Büyükşehir Belediyespor Mamak deplasmanından da ne yazık ki galibiyet çıkaramıyor.